Christian Solidarity Worldwide, Myanmar'daki Kachin Baptist Konferansı'nın eski başkanının acilen serbest bırakılması çağrısında bulundu.
Christian Solidarity Worldwide, Myanmar'daki Kachin Baptist Konferansı'nın eski başkanının acilen serbest bırakılması çağrısında bulundu. Örgüt, Rahip Doktor Kalam Samson'ın pazartesi günü Mandalay Uluslararası Havaalanı'nda tutuklandığını ve derinden rahatsız olduğunu belirtti. Christian Solidarity Worldwide'ın Doğu Asya kıdemli analisti Benedict Rogers, Myanmar'da böylesine önde gelen ve uluslararası düzeyde saygın bir dini liderin tutuklanmasından derinden rahatsız ve çok endişeli olduklarını dile getirdi. Christian Solidarity Worldwide, tutuklanan rahibi, Myanmar'ın önde gelen ve açık sözlü Hristiyan dini liderlerinden biri ve insan haklarının cesur bir savunucusu olarak tanımladı. Rahip Samson iki bin on sekizde Londra ziyareti sırasında üst düzey İngiliz parlamenterler ve yetkililerle görüştü. Ertesi yılda Beyaz Saray'da A B D Başkanı ile görüşmüştü.